Herkese merhaba. Bugün Arduino I D E içerisine E S P seksen iki altmış altı nodemcu'yu ekleyeceğim. Bununla ilgili bir projem var. Onun için ilk defa ben de ekledim az önce. Ee, size de göstermek istiyorum. Dosya kısmına tıkladığımızda tercihlere giriyoruz. Burada ekranın ortasında alt bölümde bir U R L sekmesi var. Buraya JSON uzantını vermiş olduğum bu U R L'yi ekliyorsunuz. Daha sonrasında tamam diyoruz. Bundan sonrasında araçlara tıklayıp kart ve kart yöneticisini seçtiğiniz zaman sol tarafta yeni versiyonlarda, eski versiyonlarda orta tarafta bir bu şekilde yine arama yapabileceğiniz bir satır açılıyor. Buraya E S P seksen iki altmış altı diye yazıyorum. Bende kurulu olduğu için burada çıkıyor. E, isterseniz de eski versiyonlarından da bulup kurabiliyorsunuz. Buradan kurulumu yaptıktan sonra eklenmiş oluyor. Onu da nasıl görüyorsunuz? Yine buradan kart bölümüne girip aşağı tarafa bu sefer geçtiğiniz zaman burada hem Arduino kartlarını görüyorsunuz hem E S P'ye ait kartları görüyorsunuz. Buradan elinizdeki E S P'nin modeline göre bendeki normal E S P seksen iki altmış altı olduğu için ve, e, aynı zamanda clone bir E S P olduğu için bunu seçiyorum. Seçtiğim zaman bakın buraya geliyor, eklenmiş oluyor. E, burada şöyle bir de bir durum daha var. Şimdi burada bu sekmeyi seçtiniz. Mesela com buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle ekrana geldiğiniz zaman mesela burada çıkıyor. Bazı Arduino modellerinde eğer yine clone Arduino kullanıyorsanız burada belki bulamayabilir ama bilinmeyen yazabiliyor ama yine de buluyor, eşleşiyor. Ee, bunun için mesela bir Blink uygulamasını açalım. Mesela yine örnekler içerisinden buradan Basic'ten, e, Blink'i seçiyorum. Bunun açılması biraz sürüyor. Benim bilgisayarım yavaş. Ee, burada dediğim gibi benim E S P'm clone olduğu için ben bir de C H üç yüz kırk bir çipini kurdum yanına. Siz de eğer bu tarz bir clone E S P kullanıyorsanız bunun ön yükleyici, e, entegresinin üstünde yazan isme bakarak o driver'ı kurmanız gerekiyor. Genelde hep Çin menşeilerde C H üç yüz kırk bir oluyor ama, e, yani yine de burada, e, bilmek gerekiyor. Faydası olur.
Blink uygulaması geldi. Benim dediğim gibi bilgisayarım biraz ağır kalıyor. Bunu normal yükleye basıyorum. Şöyle biraz daha yukarıya çekip öyle basayım. Şöyle yükleye bastım. Şimdi aşağı tarafta açıldı. Ben şimdi durdurayım videoyu. Bitince e, yükleme tekrar devam edeyim. Evet, yüklemesi bitti. E, şu anda şöyle görebiliyorsunuz. Çok ekrana tutmayayım. Blink uygulamasını NodeMCU'da çalıştırdım. Ee, burada I D E programında çok hoşuma giden bir şey daha oldu. Bu e, açıklama kısmı, alt taraftaki bilgi verme kısmı çok premium hissiyat verdi. Yani böyle güzel bir iş yapıyormuş gibi bir e, etkiledi açıkçası. Mesela bakın NodeMCU'nun M A C adresi vesairesi, kristali, wifi özelliği olup olmadığı hepsi burada bilgileri çekti, gösteriyor. Mesela bunun için ekstradan benim şimdi tekrardan I P e, öğrenmeme gerek kalmayacak vesaire. Burada güzel bir uygulama oldu. Bunu tavsiye ederim. Umarım faydalı olmuştur size de. Linki açıklamaya bırakacağım. Oradan alıp kullanabilirsiniz ihtiyacınız olursa.